Trallalero tralala. İlk vuruş fark etmezsin. İkinci vuruş korkarsın. Üçüncü vuruş oyun başlar ama sadece kapıyı açarsın.
Millet, garip bir paket geldi. Üzerinde 3.33'ten sonra açın yazıyor. Tabii ki erken açacağım. Davet edildim. 3 vuruş, 3 yer. İlki kapının arkası, ikinci ağacın yanı, üçüncü ayna. Bu bir şaka olmalı. İlki kapının arkası. Tamam, ikincisi ağacın yanı. Ama hangi ağaç? Burada ağaç yok ki. Her yer beton. Belki de ormana gitmem gerek. Tamam, bu biraz korkunç ama merak ediyorum. Vay canına, her yer ağaç. Hangisi olduğunu nasıl bileceğim? Şu çok eski görünüyor. Evet, bu olmalı. Evet, bu o. Şu yazıya bak. Ve bir not var. Ne yazdığını gerçekten bilmek istiyorum. Tung kodu arıyor. Seni arıyor. Tung kim peki?
Tung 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 sahur.
Gördünüz mü? Bu artık komik değil. Yemin ederim orada biri duruyor. Elinde bir sopa mı var?
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Sen kimsin? Üçüncü vuruşu koruyorum ama bilmeceyi çözene kadar sesim çıkmaz, tamam mı? Ne bilmecesi? Sessiz bir vuruş, akrep ve yelkovanı olmayan zaman. Ben neyim? Sessiz bir vuruş, akrep ve yelkovanı olmayan zaman. Bu ne olabilir ki? Belki de bir aynadır. Üçüncü basamağa hazırsın artık. Bir ayna. Evet, o olmalı. Ama hangisi? Nerede? Bir metin belirdi. Yansıman evde bekliyor.
Ayna, ayna, aynam nerede? Aa, banyoda.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan
O kötü değil, o bir koruyucu ama sen 3 vuruşu geçtin. Anahtarı buldun, şimdi onun neyi açtığını bulmalısın, tamam mı?
Geçtim. Sonraki seviye şehir. Saat 3:33'te. Millet, bu sadece başlangıç. Hemen abone ol düğmesine basın. Koordinatlar, yeni seviye, Labirent Parkı, şehir merkezinde. Oraya daha önce gittim ama bu gece farklı olacak. Bilinmeyen birinden mesaj geldi. Aynayı getir, yansıman olmadan giremezsin. Ayna mı? Ne?
Hareketliler şehirde ama yalnız değilsin. Sinyallerini takip edeceğim.
Eğer tekrar ortaya çıkarlarsa kaçmayacağım. Bu hiç hoşuma gitmedi. Orada biri var. İnsan olduğundan bile emin değilim onun.
Başkasının yansımasına bakma. O senin değil. Kendini görürsen kaç. Uyarı gibi ama kimden anlamıyorum. İlerlediğini sanıyorsun. Ama bu bir döngü. Aynaya bakma, kendine bakmalısın, kendine. Yansımam nerede? Hey! Kimsin sen? Dur! Sen ilk değilsin ama belki sonuncusun. X ve 2X. Yani üçüncü biri mi var? Başka biri de oynuyor. Ama neden aynalar? Gerçekte neyi yansıtıyoruz? Mesaj. İkinci tur tamamlandı. Sıradaki hamle ev. Sadece sen, sadece o. Saat 3:33'te. Görünüşe göre gerçekten geri dönüyorum eve. Her şeyin başladığı yere. Ama bu sefer gerçek bu.